HERKESE TEKRARDAN MERHABA ARKADAŞLAR, YENİ BİR PUBG BÖLÜMÜNDEN SELAMLAR. BUGÜN ARKADAŞLAR NE YAPIYORUZ? SANHOK HARİTASINDAYIZ VE BOOTCAMP'E İNİŞ YAPTIK. ŞU AN OYUN YÜKLENMEDİ YA, YUH. ARKADAŞLAR UZUN ZAMANDIR GAMEPLAY VİDEOSU VE SANIRIM ONE MAN SQUAD VİDEOSU ATMIYORDUM. ONE MAN SQUAD ATTIM ÇOK HATIRLAMIYORUM AMA BUGÜN ATMAYA KARAR VERDİK ARKADAŞLAR. ŞÖYLE GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ NO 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 O KALSIN. YA İKİDE BİR BANA GELİYOR BÖYLE SENİN ŞEYİNİ KAPATACAĞIM DİYE. GRAFİK AYARLARINI. NİYE HATA VERİYOR AKM? HATA VERİYOR ARKADAŞLAR, BEN DE ANLAMIYORUM. ONU EN KISA ZAMANDA HALLETMEYE ÇALIŞACAĞIM. ŞU AN ABİ BOOTCAMP'TEYİZ AMA O KARŞI DUR.
Nope.
KARŞIM LAGA GİRDİM, NE OLUYOR YA? ABİ BOOTCAMP'TEYİM ŞU AN, ÇOK KİŞİ GÖREMİYORUM. HATTA BİR KİŞİDEN FAZLA GÖREMEDİM ŞU AN. M4 AKM İKİLİSİYLE BOOTCAMP MACERASI DEVAM EDİYOR. ARKADAŞLAR LİKE ATMAYI UNUTMAYIN. KANALA ABONE OLMAYI DA UNUTMAYIN. ARADA BİR <laughs> VİDEOLARDA SAÇMALADIĞIM OLUYOR. NİYE SAÇMALIYORUM BEN DE BİLMİYORUM. ŞİMDİ DEVAM EDELİM. Şimdi BENDE HAFİF KASMA VAR. O ZAMAN SES ALDIM. NEREDEN ALDIM BEN O SESİ? ARKADAŞLAR BİRAZ DA HASTAYIM, O YÜZDEN KONUŞMAMDA HAFİF BAĞIRMALAR VEYA HAFİF ŞEYLER OLABİLİR. ONUN İÇİN DE ŞİMDİDEN ÖZÜRLERİMİ İLETİYORUM. ABİ SES ALIYORUM BEN. HAFİF KASIYOR ZATEN BENDE. ŞU AN ÖLMEZSEK İYİ YA. ŞU AN BİZ ZIRHIMIZI FULLLEMEMİZ LAZIM. VE FULL ARTI FULLÜZ ARKADAŞLAR ŞU AN. FULLENDİK. YANİ DROP BASMAMA GEREK KALMADI YA. ABİ ŞU AN OHA BE, KİMSE YOK ŞU AN ABİ. BOOTCAMP'TE BİLDİN LOOT YAPIYORUM YA. İNANILMAZ BİR ŞEY. KİMSE YOK. BUNU ADAMLAR ORAKLA ÖLDÜRÜYOR. ARKADAŞLAR DİREKT BİR BASKIN YAPMALIYIZ. ONU ÖYLE. OH, ÇOK İYİ OLDU. SENİN YERİNİ UNUTMASAM İYİ OLUR. ŞİMDİ BİR BASKINA GİDELİM. BURADAN SONRA PARADİSE VAR. SON OLARAK TEPEDEN BİR BAKIŞ ATMAM LAZIM BENİM. ŞU AN KİMSEYİ GÖREMİYORUM YA. ALLAH. DÜŞTÜK YA. NEYSE. ABİ ŞU AN NO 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 KİMSE YOK. O YÜZDEN BİZE KİLL LAZIM ADAMIN. BAKALIM BAKALIM. BURADA NE VAR? BAKTIĞIM YERLERE BİR DAHA BAKIYORUM. NİYE BEN BAKIYORUM YA? NEYSE TAMAM. BURADAN SONRAKİ YERİMİZE GİDELİM. AHA ONU ÖYLE. KARDEŞİM HAYIRDIR?
Nope.
HADİ BAKAYIM. YA BU BOOTCAMP VE SONRADAN GELMELER HAYIRDIR YA. VER BİR DE LOOT YAPIYOR BİR DE BENİM ÖNÜMDE YA. VER VER MERMİ VER. BANA BOLCA MERMİ LAZIM KARDEŞ.
Şimdi abi basmıyorlar. Bildiğim bootcamp'te kimse yok ya. Abi basın şurayı bir ya. Hangar tarafına bakmadım. Hangar tarafında adam olduğunu düşünmüyorum. Ama şurada dönüşte bir bakarım. Araç değil mi? Okey. Benim baskın yapmam lazım. Nereye baskın yapacağız? Nereye gidecek? Ruins olabilir. Şu an gezerken yollarda bir şeyler, bir ekiple karşılaşabiliriz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bu arada webcam'li videolar gelsin mi? Bunu lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ona öyle drop alırım kardeş. Şöyle ilk elden bir AVM'miz yok mu? Hadi bir AVM çek. Güzel dropçum. Fullendim zaten arkadaşlar yani. Benimki onu öyle ya. Araç nasıl buktaysa var ya, gidemiyorum. Ben şu an fullendim. Tek aradığım şey AVM. Groza'ya gerek yok. AKM ile sağlam can yakarız. Yani niyeyse ben kullanamıyorum abi. Ben hatta bunun başında bekleyeyim. Şöyle hadi. Hadi be. Now. Bize AVM lazım. Kardeş full zaten. Full artı full. O zaman drop bekleyeceğiz. Gelen olur illa. Sol tarafa da bakıyorum. Öldüren birkaç kişi çıkıyor. Ama şu an karşıma adam akıldık. Ona öyle. Karşıma ayırdık. Drop mu basacağım? Büyük ihtimal bottu bu. Buraya herhalde botlar basacak <laughs> abi. Bu nedir ya? İsmimiz de bayağı saçma ya. <laughs> Ben bu ismi koyduysam Allah'ım ya. Bize verme verme. Okey. Onu öyle. Kardeşim. Öyle bakacak mı bana ya? Ölmedi lan. Yine bot ya. Abi adam yok mu ya? Ya ölsem de ben adam görmek istiyorum ya. Oo 6x. İşte bu oldu kardeşim. AVM'ye hazırlık. Severiz. Şimdi düz hesap. Bize yok mu daha gelen? Var mı arttıran? Bayağı ses yaptık. O yüzden gelen olacaktır. Zaten drop'u basmak için gelen olacaktır illaki de. Abi olduğum yerde bildiğiniz zıplıyorum. Bayağı açıkta veriyorum. Şu an ben bir Ruins baskın yapayım abi. Güzel olacak. Önüme çıkan da olur zaten. Oo, birisi AKM almış. Severiz kardeş. Biz de can yakacağız bekle ya. Önüme çıkmalarını bekliyorum. Bir iki kişi daha belki. Abi ekip bekliyorum ya. Niye ekip çıkmıyor? Herkes... Aa, evet. Yeni drop'umuz yolda. Kardeş. O ne lan? Ha neyse. Drop'umu nereye attın?
Drop'um nerede bakayım? Tepeye attı sanırım. Ben bir oraya doğru gideceğim. Var mı arkadan gelen? Okey. Onu inan oyun dondu. Tepeye çıkamıyor. Hadi yaparsın sen bunu. Çıkmalısın. Drop'u basacağız daha. Aha. Kardeşim hayırdır? Sen bir yat aşağı. Ya kardeş sonradan geliyorsun, olmuyor ya. 5 kill güzel, nice. Alana ölenler var. Alana ölmeyin ya. Gelin bana ölün. Şu an drop'umu göremiyorum. Uçak drop'umu nereye attın? Bak seni de öldürmek zorunda kalmayayım. O ne lan? Abi <laughs> gizlenmiş artık taşlar. Ben şöyle al. Oha, <laughs> sakin ol, tamam. Şöyle devam edersek. Şu an gaza basmıyorum, kendi gidiyor. Şimdi kardeş ateş edin ya. Ya sol tarafta çatışıyorlar da. O ne öyle? Ha, drop'umu gördüm, çok uzak ya. Ben oraya gidemem kardeş. Aklımda şöyle bir şey var. Onu buraya takacağım. AKM'yi alacağım ve tekli moda alacağım. Sniper gibi kullanabiliriz artık. Mesela önüme bir kişi çıkarsa onu AK ile almayı düşünüyorum. Şöyle bir güzel bir headshot. Vurduğumuz headshot gidiyor ya. Abi çok fena kas. Öh! Oyun dondu. Abi neler oluyor? Oha be. Yuh, oyun fena kasıyor arkadaşlar. Aha. O ne öyle? Kardeşim hayırdır? Abi ses ver. Aha. Kardeşim sana bir AKM'miz var. Tamam tamam. Zorlama. Oha. Ha, öldü. Okey. Şimdi güzel bir nice kill. AKM efsane tek attı ya. Efsane bir kill. Onu hop kardeşim hayırdır? Bastınız mı buraya ya? Ben de bir yat aşağı. Kill lazım dedik ve benim etrafıma doluşuyorlar. Daha fazla yok mu? Birisi bombaya birisini aldı. Güzel, onunla teke tek kalmayı düşünüyorum. İnşallah da kalırız. Devam edelim şimdi. Evet, şu an oradan ayrıldık arkadaşlar. Bakıyoruz bakıyoruz şu an. Vallahi yoğun bir bölgeye geldim. Burada sağlam çatışmalar oluyor. Önüme drop düşüyor. Nerede drop'um benim? Oo, tam ortaya düşüyor. Burası çok sıkıntılı bir yer ve severiz sıkıntıyı kardeş. Yok mu drop'a gelen? Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar az önce bayağı bir oyun kastı. Niye oldu ben de anlamadım. Yakın, sakin, tamam.
Dur dur bak. Güzel güzel güzel. Geliyorum. Gerçek adam. Aa, gördüm. Kardeşim geliyorum. Sakin. Geldim geldim geldim. Kardeş. Hayırdır siz ya. Öldürdü. Sen hayırdır ya. Ne kill çalıyorsun ya? Niye killimi çaldın sen şimdi ya? Siz niye çatışıyorsunuz? Bana çıkmanız, bana göstermeniz lazım sizin. Siz kendiniz çatışamazsınız. Aga be, bir kill oradan gitti ya. Çok kötü oldu. Oyun alanında ölen çok kişi var. Bu nedir ya? Neden? Tüh, yok böyle bir şey ya. Yine AVM çıkmadı. Bırakıyorum oyunu. Bırakıyorum oyunu ya. İki tane durak çözdük ama yine AVM çıkmadı. Go my friend. Alanı verdi. Okey. Çok iyi be. Güzel bir yere yerleşelim şimdi biz. Şöyle bir yanlayarak dönelim. Hop kardeşim hayırdır? Sen bana mı sıkıyorsun ya? Nerede o? Kardeşim ne yapıyorsun? Erken pusmaya başladın ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, çok erken pusmaya başladınız. Bir an göremedim var ya, şey oldum. Bir de 3 seviyeli şey var, yeleği var. Sıkıntı yok kardeş. Full artı full olsan kelleni alırız. Evet abicim, var mıdır kimse? Görünürde on öyle. Kardeşim geliyorum. Sakın sakın sakın, bize kill lazım. Öldürdü ya. Dur bakayım şu AKM'yle bir görüş atayım ona. Kardeş sen onun lootuna bakacaksın. O sıra ben seni öyle gördüm. İşte bu gerçek adam. Severiz kardeş, bu gerçek adam. İşime gelir şimdi benim. Dur bakalım, senin görebilirsem güzel olacak. Gördüm, hangara girdi. Geliyorum. Ben şuradan bir bakış atman yok mu? Yokmuş. Tamam abicim, geliyorum. Hiç sıkıntı yapma sen. Abi M4'ün eklentileri hiçbir şey yok ya. Sıkıntı yok. İkilimiz de oradan gitti. Kardeş Kar 98'im varsa affederim. Yoksa kaybolacaktım. Kardeş. O ne lan? Orada birisi daha var demek ki. Geliyorum. Sakin. Hop. Tamam, sakin ol. Sakin. Canı azmış demek ki. 12 kill. Güzel. Devam. Kardeş bir ateş etmeniz yok mu ya? Gördüm. Geliyorum. Sakin. Sakin sakin sakin. Sen olduğun yerde bekle. Dur ben silahımı seçemedim. Geliyorum geliyorum. Kardeş aha bana doğru geliyor. Dostum nereye gitti ya? Ne yapıyor lan ya? Kardeş vay vay, bir yılanımız var. Vay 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 vay.
Hayırdır? Öldü lan direkt. Hop, son kişi. Dur dur dur. Son kişi sıkıntı. 1 vs 1, adamın yerini biliyorum. Orada. Hop. Kardeşim. Kardeşim kaçma. Bot lan bu. Abi ya çok. Ana adam kayboldu. Ana adam kayboldu. Hah, gördüm. Kardeşim gör. Ana. Adam kaçıyor bildiğin ya. Benden kaçıyor. Kardeşim. Ecelinden kaçamazsın. Orası 14 kilo olacak. Sen gel buraya. Abi çatışma görelim ya. Hadi. Sık bana. Bak canım az. 20 canım var. Hadi gel. Gel gel. Sıkıntı yok. Gel. Alanı ölecek bu ha. Canı az sanki, ben bayağı vurdum ona. Abi şu an bana rushlaması lazım. On öyle. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Winner winner kitchen dinner. 14 kill'le güzel bir o alan. Dur alana gireyim. <laughs> Rush rush rush. Evet arkadaşlar. Videonun daha sonuna geldik. Şunun bir lootuna bakayım. Var mı kar 98'in? Neyse güzel. Evet arkadaşlar, bu da şey yapmış ya. Bu da drop boşaltmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle One Man Squad'ların gelmesini istiyorsunuz. Like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.